Gizlilik politikalarına e, bu data veri madenciliği şirketlerinin girişi aslında çok önceden e, beri bilinen, tahmin edilen bir şeydi. E, uzun yıllardan bu yana e, insanlara bu sosyal platformları sunmuş olan yapılar geçtiğimiz birkaç yılda da gördüğümüz şekilde e, yavaş yavaş bu kısıtlamaların tonunu artıracak adımlarda e, bulunuyorlardı. Özellikle de e, Mark Zuckerberg'in, yani Facebook'un e, kurucusu olduğu iddia edilen Mark Zuckerberg'in e, birkaç yıl önceki işte insanların e, konuşmalarına sınırlama getirebiliriz. E, ondan sonra integrity'yi sağlamak için, yani işte bütünlüğü sağlamak için e, veyahut yanlış bir takım bilgilerin yayılmasını önlemek adına, yani bu e, bağlam içerisinde insanlara e, bunu söylediler. Yanlış bilgilerin, hatalı bilgilerin, ondan sonra insanları galeyana, getir- galeyana getirebilecek olan bilgilerin yayılmasını önlemek adına biz e, adım adım işte filtreler, kontroller, e, bir takım e, yeni süreçleri kendi sosyal medya mecralarımıza uygulayacağız dediler. Ve üç yıldır da bunun dozu gittikçe artan bir şekilde ilk önce e, çıkıntılık yapan insanlara, seslere, ondan sonra da e, görüşlere, insanların fikirlerini açıklamalarına karşı e, ciddi bir e, program gündeme geldi. Program gündeme geldi diyorum. Zira bu e, koordineli biçimde yapılan bir şey. Çünkü zaten son birkaç yıldır e, bu büyük veri madenciliği şirketleri, aslında bunlar reklam şirketleridir özü itibariyle. Bu reklam şirketleri diğer e, küçük şirketleri, küçük balıkları alıp yutuyorlardı. Onları da içlerine alarak daha da büyük bir conglomerate, yani büyük holdingleşmeye doğru, devasa bir e, yapı olmaya doğru hızla ilerliyorlardı. İşte e, en son Amerika Birleşik Devletleri seçimlerine giderken o satımı halde e, ve e, koronavirüs pandemisinin başladığı noktada biz bunları daha canlı, daha da hayatın içinde sürekli bir biçimde görmeye başladık. Artık e, daha önce bizlerin yıllar yılı konuşuyor olduğu, işte bakınız e, yeni dijital diktatörlüğe doğru bir takım yapılar insanlığı götürmeye çalışıyor. E, bunlar farazi teoriler değil. E, bunlar ondan sonra saçma veyahut e, anlamsız e, bir takım iddialar değil. Fakat içerisinde gerçeklik bulunan şeyler ve önümüzdeki yıllarda ortaya çıkacak dediğimizde e, pek fazla nazar itibare alınmıyorduk. E, mümkün olabildiğince bunları e, anlamsız, saçma bulan e, kesimlerin sesi daha gür çıkıyordu. Fakat şu son bir yılda yaşadıklarımıza bakacak olursak virüs süreciyle beraber artık e, bunlar ete kemiğe bürünmüş haldeler.
Hı?
Artık ete kemiğe büründü. Yeni demokrasi, özgürlüklerin beşiği, insanların yeni soluğu ve sesi olarak gösterilen sosyal mecraların aslında hiç de öyle demokrasiyle, özgürlüklerle, gerçek anlamıyla yeni seslerle ilgili olmadıkları, daha da fazla veri madenciliği ve insanların davranışları, insanların düşünceleri ve bunun nasıl e, bir kar makinesi içinde doğru değerlendirileceği noktasında bir çark olarak kullanılıyormuş aslında. Bütün olarak görmeye başladığımız bu. Şimdi de e, bunu hayatlarımızda yaşıyoruz ve WhatsApp ne diyor? En son bilgilendirmesinde şunu söylüyor. Artık biz e, sizin bütün bilgilerinizi ister rızanız olsun ister olmasın alıp paylaşabiliriz, kullanabiliriz, dilediğimiz gibi işleyebiliriz. Ve üçüncü partilere de rahatlıkla satabiliriz. Eğer böyle bir şey yaparsak ve siz de buna razı olmazsanız sadece razı olmadığınızda <laughs> kalacaksınız. Biz yine bildiğimizi okuyacağız. Ee, o bakımdan da işte dediğimiz bu dijital diktatörlük e, çağına girmiş olduk bir anlamda ve eğer e, yirmi bir Ocak itibariyle Donald Trump gelmezse e, işte o söylenen karanlık kışın e, tam gözüne doğru, bağrına doğru giriş yapıyor olacağız. E, o zaman gerçek anlamıyla gerçek yüzlerini gösteriyor olacaklar. Bizlere yıllar yılı gizlemiş oldukları maskeli olan yüzlerini değil, gerçek yüzlerini göstererek insanları daha da sıkmaya başlayacaklar, daha da boğmaya başlayacaklar, sınırlandırmaya başlayacaklar. E, bu da tabii e, uzun yıllardır, yetmiş seksen yıllık distopya kültürü içerisinde, yazını içerisinde de gösterilmiş olan gerçekleş, e, gerçeklerdi. Kurt e, Vonnegut'un işte Otomatik Portakal isimli kitabı e, yine buna benzer bir durumu anlatıyordu. E, ondan sonra e, H G Wells'ın, Herbert George Wells'ın Efendi Yükseliyor isimli daha bin dokuz yüz onlu yıllarda yazmış olduğu distopik roman yine böyle bir geleceği anlatıyordu. En son işte onu bir şekilde Değiştirilmiş Karbon isimli bir dizide ve kitapta da görmüştük. Ama aslı H G Wells'ın Efendi Uyanıyor isimli kitabıdır. Yani bunlardan da gördüğümüz üzere dünya ve insanlığı tek bir pota altında eritmeye, insanlığı daha da fazla kullanılabilir, yönetilebilir, ondan sonra düşünce süreçlerine bile hakim olunabilir, yarı makina, yarı robot, cyborg şeklinde bir canlıya dönüştürme operasyonuyla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz artık. Bu e, meseleyi algılayabilenler ve anlayabilenler açısından su götürmez bir gerçek. E, Mark Zuckerberg'ler, Jeff Bezos'lar e, ve bu multimilyarder olan e, küresel e, yapılar, daha doğrusu onların sözcüleri, çünkü onlar öndeki figürler, e, önlerdeki yapılar, e, esas arkasındaki daha büyük yapılar, e, bunların ortaya çıkması için geçtiğimiz e, kırk elli yıllık süreçte ortamı yaratmışlardı.
E, ve süreç içerisinde de işte bu Bill Gates'ler, Mark Zuckerberg'ler, Jeff Bezos'lar e, ve diğerleri, Elon Musk'lar ortaya çıktı tek tek. Ve e, burada şunu görmeye başlıyoruz. Zenginlik ve servet daha da fazla bir avuç insanın elinde birikmeye başladı. Onların inhisarında olmaya başladı. E, ve artık onlar yeryüzündeki e, gelir dağılımı ve servet dağılımı adaletsizliğinin, gelir bölüşümündeki ciddi problemlerin e, başat aktörleri olmaya başladılar. E, ve bunu da toplumlara ne şekilde anlatıyorlar? İşte sizin iyiliğiniz için bunları yapıyoruz. Sizin iyiliğiniz için aşı programları var. Sizlerin iyiliği için Covid e, konusunda böyle bir heyula var. Her an peşinize düşebilir. Ondan sonra milyonlarca insanı öldürüyor diye. Sanki şu an binlerce çocuk, şunu konuştuğumuz dakika içerisinde binlerce çocuk Afrika'da ölmüyormuş gibi ve yılda milyonlarca çocuk açlıktan hayatını kaybetmiyormuş gibi, yine on milyon kanser hastası her yıl ölmüyormuş gibi, her yıl yirmi milyonun üzerinde e, pulmoner yetmezliği ve kronik yetmezlikleri olan insanlar ölmüyormuş gibi. Yani bize sanki şunu algılatmaya çalıştılar ve bunda da toplum kesimleri üzerinde ciddi başarılı oldular geçtiğimiz on bir ayda. Dünyada daha önce biz ölüm denen bir şeyi bilmiyorduk. Yani insanlar ölümsüzdü. Biz böyle bir cennet dünyada yaşıyorduk. Mükemmel bir dünya vardı. İnsanların ölmediği, çocukların açlıktan Afrika'da, Uzak Doğu Asya'dan, insanların elektriksizlikten, ondan sonra e, hijyen nedeniyle hayatlarını kaybetmedikleri bir dünya vardı da Covid'le beraber hayatımıza ölüm girdi. E, Onunla beraber ölümle karşılaştık gibi. E, tabii hipnoz konusunda bu yapıların aslında insanlık üzerinde ne derece etkili olduğunu görmemiz e, noktasında da iyi bir sosyolojik inceleme, e, iyi bir e, toplumsal tahlil. O bakımdan da bu yapıların e, bu zamanki veya e, Donald Trump üzerinde uygulanan bu baskının da, ki en basitinden ne diyorlar işte, Capitol Hill'e Trump davet etti diyorlar. Bakın yani e, tamamen yanlış bilgileri vererek e, Donald Trump'ı geçtiğimiz dört yıl içerisinde yalan söyleyen, sahtekar, megaloman, narsist, e, ondan sonra kadın düşmanı, yani her türlü şekilde etiketlediler. O etiketlemeyi kimin üzerine yaparlarsa dünyanın kötü adamı o oluyordu. Daha önce Kaddafi üzerinde yapmışlardı. Gittiler ve Libya denilen elli yılda büyük emekle kurulmuş olan ülkeyi yok ettiler. Tüm dünyanın gözü önünde bunu yaptılar. Libyalılar köle pazarlarında satılmaya başlandı. Bakın, diktatör dedikleri insanların ülkelerine girdiklerinde sonuç o toplumlar açısından bir daha hiçbir zaman ayağa kalkamayacakları bir duruma evriliyor.
Evet.
Saddam Hüseyin olayında yine aynısını yaptılar. Yine bütün insanlık olayı izledi. Bizim başımıza zaten gelmiyor. İşte bir takım diktatörlerin başına gelecek diye algıladı. Halbuki işte bu yeni dijital çağda şimdi geçtiğimiz birkaç yıl içerisinde bunun soluğunu, bu diktat, daha doğrusu küresel oligarşinin artık herkesin peşine düşebileceği E, korkusu e, yavaş yavaş herkesin içinde uyanmaya başladı ve Amerikan başkanına bile sesini duyurabileceği tek mecrayı dar eden bir anlayış söz konusu. Sosyal medya devleri herhangi bir yasayla sınırlandırılmış hissetmiyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde iki yüz otuzuncu madde, işte Trump'ın bir türlü geçiremediği, geçtiğimiz e, senato oturumlarında geçirtemediği bir maddeydi. Bu madde büyük veri madenciliği devlerine, bu internet devlerine ve sosyal medya devlerine olağanüstü oranda yetkiler tanıyordu. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin gücünü arkalarına alarak dünyanın her tarafında at koşturabiliyorlardı. Trump buna son vermeye çalıştı. O yüzden de Boogeyman, kötü adam olarak ilan edildi. Ondan sonra Trump'ın tek sesini gerçek anlamıyla duyurabileceği sosyal medya ortamlarında da hukuksuz bir biçimde bakınız. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin anayasası şudur.
Evet.
Bunların merkezleri Amerika Birleşik Devletleri'nde, öyle değil mi?
Evet.
Silikon Vadisi'nde merkezleri pek çoğunun. E şimdi o, orada nedir? Amerika Birleşik Devletleri yasaları uyarınca e, bir sınırlamaya tabi olmaları gerekir. Ama onlar kendilerini sınırsız olarak görüyorlar. Birinci yasa olarak konuşma özgürlüğü vardır. Amerikan Anayasası'nın birinci maddesi konuşma özgürlüğü üzerinedir. Onu bile ihlal edebilecek yetkide ve güçte görüyorlar kendilerini. İşte neden Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na bunu yaparken hiçbir kural ve sınır tanımıyorlar? Veyahut bu kadar pervasız bir biçimde e, o kadar milyon insanın, seksen milyona yakın insanın oyunu almış bir insanın sesini tamamen kesebiliyorlar. E, hem de sudan bahanelerle. Yani bu insan gerçek anlamıyla insanlara gidin saldırın dese tamam diyeceğiz. Vicdani ve aynı zamanda da bir gerekçe var. Elle tutulabilir maddi bir gerekçe var ortada. Halbuki yaptığı bütün açıklamalarda ne saldırıyla ilgili bir emir vermiş. Yani böyle bir şey yapması aptalca bir şey olur ve kendi ipini çekmesi anlamına gelir.
Evet.
O bakımdan da e, bütün bunlar çarpıtılarak kamuoyuna e, veriliyor Amerikan başkanı ile alakalı olarak. E, fakat Amerika Birleşik Devletleri Başkanı e, ve ona yakın olan e, yapılar da o kadar saf, böyle kolaylıkla e, götürülebilir, ondan sonra oynanabilir e, insanlar ve yapılar değiller. Onun önümüzdeki süreçte de kısa bir zamanda da bunun böyle olmadığını görmeye başlayacağız. Bu yapılar kendi gerçek yüzlerini gösteriyorlar. İşte maskeyi de o yüzden bu yapılar ilk olarak Mart ayının ortasında herkes için maske diye ortaya çıktılar. Bakınız, bugüne kadar koronavirüsle de dahil olmak üzere aerosollerle ve diğer alanlarda insanlara bulaştığı söylenen virüsler açısından yapılan kontrollü çift plasebo kör deneylerin neredeyse tamamında maskelerin En iyi ihtimalli, ihtimalle koruyuculuklarının e, tam olarak tespit edilemediği gösterilmiştir. Bazı deneylerde de korumaları bir yana daha fazla enfeksiyon riskini arttırdıkları ortaya çıkmıştır. Bakın kırk yıllık literatürden bahsediyorum. Ne yazık ki bu kırk yıllık literatürü televizyona çıkartılan insanlardan ve uzmanlardan duyabilmek mümkün olmadı. Sanki böyle bir literatür ortada yokmuş gibi davrandılar. Sanki iki bin on dokuz yılında Dünya Sağlık Örgütü'nün ondan sonra e, H E S kodlarıyla ilgili, takip sistemleriyle ilgili bunlar tamamen etkisizdir. Bunların kesinlikle kullanılmasını önermiyoruz kararnamesi yokmuş gibi şu an hem ülkemizde hem de dünyanın kimi yerlerinde bu takip sistemleri de kullanılıyor. Bu maske zorunluluğu da devam ediyor. Halbuki ortada bildiğimiz öldürücülüğü pandemi noktasında olan bir virüs söz konusu değil. İşte pandemiye nasıl toplumları bu şekilde alıştı, alıştırdılarsa ve sürekli olarak işte bu önlemleri uygularsanız iki ay sonra kurtulacaksınız. İşte ilk önce ne demişlerdi? Bu curve'i indirmemiz lazım. Aşağıya doğru düzleştirmemiz lazım.
Evet.
Bakın altı yedi aydır o curve'le ilgili bir şey duyuyor musunuz? Hayır, duymuyorsunuz. Tamamen kapandı onunla ilgili çerçeve. Çünkü her zaman için buradaki olgu propagandada gerçekten şudur. Siz insanları ikna edebiliyor musunuz? Toplumları böyle korkutarak özellikle ikna edebiliyor musunuz? Söylediklerinizin doğru olup olmadığının bir önemi yoktur. Ne kadar fazla kişi bunu ikna edici biçimde söylerse insanlar buna inanmaya başlar. elli tekrardan sonra artık zihinlerine nakşedilmiştir ve bunun gerçek olamayacağını düşünemezler bile, akledemezler bile. Çünkü niye? Bütün yönlerden, tüm televizyonlardan, medyadan, dışarıdan, oradan, buradan bunun gerçekliğinin tartışmasız olduğuna dair bir algı var ve bu süreç yürütülüyor. Pek tabii olarak da sokaktaki vatandaş <laughs> doğal kendisinden farklı davranan birisini gördüğünde veyahut bu tip anlamsız kurallara uymayan insanları gördüğünde onları da baskılamaya çalışıyor. Böyle bir şey de ne yazık ki oluşturmuş durumdalar. İşte George Orwell'ın, Aldous Huxley'nin ve diğer distopik e, kurgu yazarlarının e, geçtiğimiz yetmiş seksen yılda anlatmaya çalıştıkları buydu. İnsanları korkutarak e, toplumun büyük kesimini, farklı düşünen kesimlerini bastırmak üzere kullanmak. E, bunu da şimdi sosyal medya devleri e, Amerikan başkanını bile bastırarak, onun sesinin bile duyulmasını engelleyerek yapabiliyor. İnsanlar şunu düşünmeliler. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı gibi dünyanın en güçlü insanına bile, en büyük ofisinde bulunan insanına bile bunu yapabilen güçler yarın bir gün savunmasız olan biz sıradan vatandaşlara neler yapmazlar? Bunu gerçekten e, ince biçimde, e, doğru biçimde tartmalıyız. E, zihnimizde ciddi biçimde e, bunu geçirmeliyiz. Anlayabilmek için bunun ne kadar vahim durumlara doğru yol açabileceğini görebilmek açısından.